Herkese selam Merkür Family.
Selam Merkür Family. Bugün sizlerle birlikte em, biz kamp yapmaya gidiyoruz ve biz şu an yoldayız.
Evet.
Em, yolda olduğumuz için yani biz de yolda olduğum, olduğumuz kısımları çekmek istedik. Yani size nasıl gideceğimi.
Daha gitmemize bir saat var yani.
Hayır, bir saat değil, bir dakika, sen yanlış görmüşsün herhalde.
Hı, aynen.
Ay. Kaza oldu.
Biz şimdi motoru park ettik. Şimdi yürüyerek gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar kamp yapacağımız yer burası.
Burası değil miydi?
Hayır.
Burası mıydı?
Evet.
<laughs> Tamam.
Çünkü orayı ben kiralamıştım, o yüzden ne var karıştırdım.
Bu benim çadırım. Bu da ıı, Zeynep'in çadırı.
Evet, burayı biz kiraladık. Em şimdi em, ben öğlenlik kıyafetler giyeceğim. Çünkü şu an öğlen arkadaşlar.
Yani biz saat sabah beşte yani yola çıkmıştık.
Arkadaşlar ben şimdi em, yaz olduğu için yani çok em, yani şey kıyafetler giydim.
Ben de şimdi giyineceğim. <laughs> Evet. Şimdi ben de giyindim.
Evet. Şimdi ne yapalım? Yemek yiyelim mi?
Yemek yiyelim.
Tamam. Ben em, yemek almıştım çantamda.
Ben ben bakayım çantama şuradan. Benim çantamda çörek varmış. Burada Zeynep bunu kızartıyor. Ay. Evet, burada ben önceden kızartmıştım.
Ay sen buraya mı geldin?
Şimdi oturup yiyelim.
Arkadaşlar ben kızarttım yani. Arkadaşlar tadı çok güzel olmuş.
Aynen.
İyi ki bu terliği almışım yani.
Evet. Şu bankta biraz sohbet edelim.
E, biliyor musun e, bir tane sosyal medyadaki bir tane kişi ünlü olmuş.
Kim?
İşte bir tane kişi, adını bilmiyorum. İngilizci galiba.
Ve şey.
Bir de e, Ovo diye birisi kreatör olmuş. İşte çünkü öyle bir YouTuber var. Daha doğrusu YouTuber değildir.
Ne?
Yani kanal.
Deniz... Aa, uçak var.
Uçağı böyle gezme uçağı bize binelim mi?
Tamam, koş. Koşmamız gerek yoksa beklememiz gerek. Koş koş koş. Yoksa bir yıl <laughs> beklememiz gerekiyor.
Oğlum şimdi
Bindim.
ya ben bilemedim. Ben seni bekleyeceğim. <laughs>
<laughs>
Bu uçak da ne zaman gelecek ya? Şurada. Bir şükür ya.
Arkadaşlar bu arada ben şarkı söylüyorum ama kendim buldum. Linçlersiniz diye demeyeceğim. Belki linçleyenler olur.
Oh, iyi ki video açmışım, artık o şarkıyı söyleyemezsin.
Arkadaşlar şarkı, şarkı şöyleydi. <laughs> Ama lütfen linçlemeyin. Geliyor geliyor. Bak geliyor. Çabuk ben bin.
Ya yapma yapma. Bak senin yüzünden binemedim.
Gangstar gangstar gangstar.
Bir daha yaparsan.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım. Denize girek mi?
Girek.
Burada mayolar satılıyor. Bizim mayomuz yok. Neyse alalım.
Hmm. Dondurma alalım mı?
Aa aynen.
Ben alacağım.
Arkadaşlar yaz gününde koştuğumuza bakın. Ay!
Ne oluyor ya?
Çünkü ayağım taşa battı.
Merhaba, ben bir tane çikolatalı dondurma alabilir miyim yani?
Tamam efendim.
Bu arada yani üstü yani çikolatalı olsun.
Tamam efendim. Fıstık ister misiniz?
Hayır. Bir de sarı ve mavi olsun.
Tamam efendim.
Merhabalar. Merhabalar Robot Bey. Merhabalar efendim. Ne istemiştiniz?
Ben Çilekli, açık çilekli, bir de birazcık koyu çilekli istemiştim. Ve çilekli dondurma.
Çilekli dondurma markamız var ama bir sürü. Hangisini diyorsunuz? Açıklaması hangisi?
Kimse le- leziz üç top çilekli dondurma külahına karşı koyamaz.
Tamam efendim, hemen hazırlanıyor.
Peki.
Cübil bürül bül.
Teşekkürler.
Aldın mı?
Aldım, ben çift aldım.
Ben Magnum aldım.
Ha. Hadi em, yürürken yiyelim yani, yürü, yürüyelim yani. Bir de şey, o robot çok garipti ya.
<laughs> Aynen.
Ne?
Şu robot bu, bu arada bu robotun ikizi.
Aa merhaba.
Merhaba efendim. Meyve görevi yapmak ister misiniz?
Teşekkürler ama yani biz size em, yani siz bu robotun kardeşi misiniz acaba?
Tabii ki de kardeşiyim.
Tamam, iyi, iyi günler.
Benim benim yüz tane kardeşim var. Zaten her yerde benim kardeşimi görüyorsunuz.
Neyse. <laughs> Ben akşam oldu.
Biz yiyene kadar o.
Neyse.
Neyse bunu buzluğa koyalım ya.
Aynen koyalım. Ben pijamamı giyeceğim yani çok soğuk. Şimdi oldu.
Aynen. Ben giyindim, sen giyindin mi?
Hayır.
Hala da telefon bakıyor ya.
Ya da
İnsanın gözünün açında giyiniyorsun. Biz şimdi görecek seni.
of ya.
Ben de Instagram'da story paylaşayım.
Ben çok soğuk olduğu için em eldiven giyeceğim.
Ben Instagram'da story paylaşacağım. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kampa geldik gördüğünüz gibi. Yanımda Merkür X'li Ofilcal da var. Gördüğünüz gibi şurada reklam yapmayayım ama Venüs P K X D'nin şeyi var. Yani gördüğünüz gibi işaretliyorum.
Dur rengini değiştireyim. Gördüğünüz gibi böyle oldu kankam. Ayakkabısı böyle, altı böyle, üstü böyle, saçı böyle, yüzü böyle, şapkası böyle, kıyafetin üstündeki şey böyle, telefonu böyle, sandalye, oturduğu sandalye böyle, yanındaki ağaç böyle, onun dibindeki ağaç da böyle, çok uzaktaki araç yeri de burada. Burada da pizzacı var. Burada da bir şeyler satın alıyorsunuz. Burada da benim kameram var. Bu da benim üstüm, bu da saçım, bu da yüzüm, bu da altım, bu da bilekliğim. Burada altını değiştirdi. Gördüğünüz gibi altı. Dakika.
Ya ben uyuyorum ya.
Tam paylaştım. Burada ben sesimi değiştirdim.
Ben yatıyorum yani. Sen yatacaksan yat.
Ben de. Dur ben oyuncağımı alayım. <clears throat> Lütfen gider misin buradan? Yani burayı ben aldım. Sen em, şurada yatabilirsin yani. Üf ya ben de şurada yatayım ya. Elimde balon almış yatıyor.
Gitti. Galiba.
Yine yatayım ya.
Of ya ben de senin yerine geleyim. Heh. Of ya. İşte gözüme uyku girmedi ya. Ya ben bir kıyafetlerimi değiştireyim de.
Ne oluyor? Sinek vızıltıları geliyor ya.
Ya ne giysem ya.
Üf ya ne geliyor böyle sesler? Bu da ayağa kalkmış bir şeyler yapıyor. Burada da taşa vuruyorlarmış. Ya neyse yarın daha da iyi gezeriz buraları.
Neyse ya kardeşlerim, kardeşimle bakayım.
Ya ben de okula gidiyorum zaten akşam.
Ne oluyor? Okul zamanım geldi. Ben kıyafetimi giyineceğim.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu bir hatırlatma, yani bizim gerçek okul formamız öyle değil. Hadi gel okula gideceğiz.
Okulda neden saat şeyde oluyor ya?
Bilmiyorum ki, öğretmen dün öyle demişti. Okul neredeydi?
Aynen. Okuldan da geldik ya.
Ya.
Birazdan sabah olacak zaten.
Zaten sabah değil mi?
Yani aşk, akşam.
Uf ya ben birazcık atayım.
Biz de yani neyse. Kuş var burada. Acaba tatlı kuş. Çadırın içine gidiyor. Acaba tatlı kuş. Ne kadar tatlı bir kuştu. Çekil çekil. Çekil çekil çekil.
Bugün yaptığım spor boşa gitti. Bu ne kız karanlık.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz kadardı.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.